İstanbul'da on beş ve yirmi Kasım iki bin üç tarihlerinde meydana gelen eş zamanlı dört intihar saldırısının üzerinden tam dört yıl geçti. Türkiye'nin bir anlamda on bir Eylül'ü olarak bilinen saldırıyı yaşayanlar on beş ve yirmi Kasım tarihlerinin terörden zarar görenler günü olarak anılmasını istiyorlar. Emrullah Erdinç'in haberini kameraman Burak Özcan görüntüledi.
on bir Eylül iki bin bir New York, on beş yirmi Kasım iki bin üç İstanbul. Terör coğrafya farkı gözetmeden geride benzer acı ve eksik hayatlar bıraktı.
Eş zamanlı dört saldırıda altmış üç kişi hayatını kaybetti, binden fazla kişi yaralandı. Saldırıda yaralananlar dört yıl boyunca saldırının izlerini üzerinden atamadılar. Tıpkı H S B C binasının saldırının izini üzerinden atamadığı gibi.
dört yıl sonra olayların yıl dönümünde ise New York ve İstanbul'daki anmalar acıların benzerliğine rağmen farklıydı. Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri'nde teröre karşı toplumsal hafızanın durumunu gösteren iki fotoğraf. New York'ta binlerce insan sokaklarda unutmadık ve unutturmayacağız mesajı veriyor. İstanbul'daki anmalara katılım zayıf ve sınırlı.
Saldırıların bir maddi yaraları var, bir de manevi yaraları var. Maddi yaralar tabii on bir ameliyat geçiren, beş ameliyat geçiren, üç ameliyat geçiren, eski hayatına fiziki olarak dönebilen birçok dostumuz var. Ancak manevi yaraları sarmamız mümkün değil.
Türkiye'de herhangi bir saldırı o olaydan zarar görenlerin hatırlatmasıyla gündeme gelebiliyor.
Benim yaşamımda tahmin etmezdim bu kadar büyük, büyük, büyük bir boşluk yaratacağını. Ama gerçekten yani dayanılmaz bir boşluk. Ben herkes aa iyisin aman ne güzel Göksel'cim iyisin iyisin maşallah toparladın diyor ama bunu toparlamak mümkün değil. Ben dört yıldır sinemaya gitmiyorum. Neden? Çünkü e, ben sinemaya Kerem'le gitmeye alışkınım.
on beş Kasım saldırılarında yaralananlar arasında bulunan Musevi Cemiyeti'nin başkan yardımcısı Robert Abudara, Türkiye'nin bir terör günü olmasını istiyor.
Eğer bir gün terörden çok çeken Türkiye terörlü lanetleme gününü belirleyecekse, bir ETA terörünü, terörünü telin eden beş yüz bin kişi, bir milyon kişi yollara dökülüp bir gün belirleyecekse bence en iyi gün on beş Kasım'dır.